Merhabalar. Bugün Kargaşa serisinin birinci sezon ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün bu bölümde ben Trakov'da ya da üç kişi, üç arkadaş burada, yani Ateş ve Zeynep ve ben burada kargaşa yaratacağız. Bakalım nasıl geçecek sonu. O zaman hazırsanız geçiyorum. üç, iki, bir, geç. Wow, burası gördüğümden şey, neden çukurlar kazılmış ki? Yani neden çukurlar kazılmış ki bilmiyorum ama olur işte. Hey, bu karavan kimin böyle? Ben de geleyim. Tamam, hadi ben de geliyorum. Oo bak şura... Oo bak şurada ne oluyor? Yarışma varmış herhalde. Gel onu izleyelim. Lastiklere ba- basmadan geç. Levende. Telefonumu da getireyim hatta. Belki çekebilirim video. Bence çek video. Bunu sonradan bulamazsın. Tamam, sen öyle diyorsan. Wow, wow. Arabalar geliyor, öyle çekeyim. Oo, geldi arabalar. Bakalım ne yapacaklar. Burada da geliyor. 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 Wow. Wow. Woo, çok eğleniyoruz. Aa, diğer araba da geliyor. Bunu da çek. Woo. Ohoho. Wow. Bu izlenme rekoru kıracak. İşte böyle. Tamamdır. Bence yeterince fotoğraf çektim.
Merhaba. Ah, merhaba. Merhaba. Bak benim kanalım var. Se- Senin de mi kanalın var? Benim de kanalım var. Bak benim kanalım bu. Hmm, benim kanalım da bu bak. Ama kanalı ama internet olmadan kanalımı gösteremiyorum. Hmm. Aa, çöpün içinde mi ne buldum? Parti ışıkları buldum. Onlar eskimiştir, bırak. Yo, hiç de bile eskimemiş. Bence ne yapalım biliyor musun? Burayı parti karavanına çevirelim. O ne demek oluyor? O tabii ki de dans etmemize yarayan bir şey biliyorsunuz. Hmm, çok ilginçmiş. E o zaman şarkılar nerede? O iş her zaman bende.
Oo, çok iyiydi. Bence bir önceki şarkıyı açmalısın. Onda gayet iyiydi. Bence bu kadar parti yeterli. Zaten yeterince dans ettik. Bakın ne diyeceğim. Ben şimdi Google'dan güzel bir şey açacağım. Aha, buldum. Buldum bak. Aa, ne buldun? Size komik bir şey göstereceğim. Ney bu? Çizgi film fotoğrafı. <laughs> Şuna baksana. Çok komikmiş bu. <laughs> Çok komik, evet, aynen. <laughs> Şöyle diyelim o zaman. Şuna baksana. Aynı sana benziyor. <laughs> Tamam, bu kadar güldük yeter bence çizgi film karakterine. Şimdi ben kapatayım. Bence yeterince eğlendik değil mi? Evet. Merhabalar, biz geldik. Sarp, Kargaşa serisindeki oyuncum. Ne haber? Kargaşa serisi diye bir oyun mu yaptın? Öyle bir serüven yaptım. Lütfen bizi de koysana. Evet Umay ya. Bence de bizi koy. Tamam. O zaman Kargaşa serisi defterime yazacağım. Günlük defterime.
Yaşasın, artık biz de bir oyuncuyuz. Ben çıkacağım artık. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Herkes ellerine bir yastık alsın. Yastık savaşı yapalım. Oley! Aslında ben burada yokum ben. Oley! O iş her zaman bende. O zaman ben de katılıyorum. Herkes ellerine yastık alsın. Bana yok mu yastık? Hadi yastık savaşı başlasın. Hadi gelin yastık savaşı. Dur ben de bir şak diye yapayım. Woo! Macera başlasın. Gel buraya. Bu yastık savaşı demektir. Ne yaptınız ama, durun durun, yapmayın. Çürüttünüz omzumu ya. Çürüttünüz, yapmayın. Tamam, yastık savaşı bitmiştir. Toplayın bakalım şu minderleri. Hayya. Yapma Sarp, yapma. Pardon, affedersin. Biz küçük canlı oyun oyun oynamaya çıkıyoruz. Gözünüz olsun. Olur, oyun oynayalım. Ne oynayalım ki? Ben de bilmiyorum. Gel hadi oyun oynayalım bir şeyler. Hmm, acaba bunlar ne yapıyor? Aa, Can. Büyük Can geliyor. Saklanmalıyız çabuk.
Sessiz olman gerekiyor. Neden ki? Bu çünkü bana takıntılı çünkü. Hmm, tamam. Çabuk saklanalım. Ben tık tık yapacağım. Hmm, oradalar mı acaba? Çabuk kapat, saklan. Birisi tıklattı sanırım camı. Yapma, bu sefer saklanacak halimiz mi var? Ne yapayım Zeynep ama bulamadım bir şey. Oyalayalım bence onu. Aha, arka bahçede. Kim var acaba orada? Ben bir bakmam gerekiyor. Karavanın etrafında da görünmüyorlar bunlar. Allah Allah. Bir şey mi geldi yoksa? Çabuk saklanalım. Bu yüzden benim yöntemimle. Allah Allah. Birisi kapıyı tık tıkladı. Yani ben de şeyi göremiyorum ki. Zeynep'i göremiyorum. Neyse artık. Oh. Gitti. Camı açabiliriz. Hey bak, sana kişisel bakım setimi göstereyim. O ne demek? Beraber bakalım setime. Kişisel bakımımı, kişisel bakımımı şimdiden yapmam lazım. Bunlar ne? Çok güzel kokusu var. Bunlar ne? Bunlar mı? Söyleyeyim şimdi. Sprey, ruj, oje falan. Tamam. Yapma ama yapma bak. Sarp yapma. Can sen de yapma. Kavga etmeyin. Hayır. Ne yapıyorsun? Aa. Ah. Ne yaptın sen bana Sarp ya? Of. Buraya otur.
Ben doktorum bak. İyileştirebilirim seni. Dışarıdaki sesi gördünüz mü? Babam doktorum deyip kandırdı. Aslında doktor değil. Evet ya. <laughs> Hep kandırmacalar oluyor biliyor musun? Bu yüzden yani bu, bu kadar şey yapmaya gelebiliriz. Aa, karnım çok acıktı ya. Bir şeyler mi yesem acaba? Aa, bakın burada ne varmış. Hı. Hı. Burada nefis neler varmış neler. Bonibonlar. Hatta şey bile var. Bisküvi. Sarp ister misin? İstemiyorum, kalsın. Neden yemiyor acaba? Çünkü onlar zararlı. Hmm. Ben bence bence artık barışın. Hadi. Tamamdır. Ama ondan asla özür dilemem. Ben şimdi bunları düzelteyim. Kaldırmam gerek çünkü kişisel bakım malzemeleri. Şuraya bir yere kaldırayım. Aa, tören bitti. Şimdi madalya törenine hazırlanıyoruz. Hadi madalya töreni yerine gidelim. Ben de gidiyorum. Hepimiz gidiyoruz. Biz de gidelim bence. Evet Sarp ya. Bence de Ateş. Peki ya biz de gidelim mi Umay? Ben bence de olur. Ben şu bisküviyi bir, bir bırakayım. Heh, şimdi gidebiliriz.
Wow, buralar neresi böyle? Çok fazla kupa var. <gasps> Ödüller burada bakın. Çok fazla ama dokunmayacağım. Törende alırız. Evet. Ben de isterim sen istersen. Ben de öyle. Ben burada sizi bekliyorum. Ben burada sizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi madalya törenine çıkacağız. Sonra da biti-, bitirelim bu işi. Son kez söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar size. Söylüyorum. Şimdi töreni izleyelim hadi. Evet gençler, tören bitti ve madalyaları teslim etme vakti yarışçılarımıza. Birinci yarışmacı gelsin. İlk madalyası, ilk kupasını teslim ediyoruz. Ve tata. İkinci yarışmacı gelsin. Tata. Üçüncü yarışmacı gelsin. Tata. Sonraki yarışmacı gelsin. Madalyaları ver-, verdik. Şimdi bunu da başka birine veriyoruz. Biz de artık gidelim. Evet ya, yavaş yavaş gidelim. Biz de öyle. Yavaştan gittiğine göre son ödülü verelim. Son, son kişi de bu. Ve sonuncusu da bu kadardı. Görüşürüz.
Aa, gittiler. Tören bize kaldı. Biz de artık gidelim. Evet, yavaş yavaş koşun. Biz gide gidiyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay çocuklar. Evet, araya giriyorum arkadaşlar. Araya giriyorum arkadaşlar. Eğer bu videoya en çok fazla, yani bolca like, bolca abone gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu kısaydı arkadaşlar. Yani çok kısa bir videoydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar. Şöyle diyelim yani. Eğer bu videoya çok fazla, yani bolca like ve bolca abone gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Karga, bir dahaki Kargaşa serisinde görüşmek üzere. Bay bay. Kargaşa serisinde görüşmek üzere. Bay bay.